Evet, rutin mal kontrolü. Şu anda mallarımız burada. Dondurmalarımız burada kardeşim. Tekerleklerimiz gelecek. Uçan ılıcalı cin ayımız burada. Bakın evet, bu mal burada. Abur cubur malları burada. Bu mal burada. Evet, bu mal da tamam. Evet, içmeye devam.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
Kardeşim hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Faruk Petrolcüoğulları rutin kontrolündeydim ben de. Petrolcüoğullarının hatasını toprak örter kardeşim. O yüzden düzenli olmak gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bakın, bu forklift ne bu ya? Dozer forklift kepçeyi satıyorum kardeşim. Çünkü artık yollarımız bakın asfalt olduğu için bu anasını sattığımın aracına ihtiyacımız yok. Satılık. Yani eğer almak isterseniz çıtır hasarlı kardeşim. Pek bir şey yok. Sadece yukarısında ufak tefek çizikler var. Yani çok ufak çok ufak bir taklası var. Çok ufak bir ters döndü. Onun dışında hiçbir şey yok. Dosta gider. Bir de kardeşim LPG sızıntısı sonrası bir dörde ayrıldı, parçalandı. Biz onu geriden tutturduk. Bir tek o. Dosta gider ama kardeşim, evet. Bu ne, Ford mu bu, ne bu? Alırsın Ford, olursun Lord kardeşim, işte bu o bakın. <laughs> İşte bu. Ana Ford değilmiş lan bu. Yok. Alırsın Ford, olursun Mort kardeşim o zaman, tamam. Yengecim öttürme gözünü seveyim. İlla bak. Sen bunu hak ettin aslanım. Sen bunu hak ettin. Yeşilçam kazası başına kalacağım şimdi. Sen bunu hak ettin. Nereden bulacağım ben bu parayı ya? Allah kahretsin, bu parayı bulamam ben. Kendimi öldüreyim en iyisi ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Oh! Hoş geldin Rıza babacığım, hoş geldin. Geç geç. Ana bu gidiyor buradan. Bu kim? Ne yapıyorsun aslanım? Bıyık mı bıraktın lan? Lan Samuel bıyık bırakmaya başladı. Ulan Samuel yaşlanmış lan. Ulan Samuel ulan doğru yürü lan. Ana şimdi gençleşti, bıyığı kayboldu. Arkadaşlar kafam buluyor lan bu benimle. Ne oldu lan bu? Ne oluyor? Samuel kaç aslanım kaç. Samuel dayak atmaya geldiler, kaç. Evet arkadaşlar, Samuel dayak yiyecek kapıda denk geldiği için. Bakın şimdi. Evet evet, Samuel şu an dayak yiyor. Allah kahretsin ya. Ne oldu lan? Ulan nasıl borcumu zamanında ödeyemedim ben dayı. Rıza baba beni dövdüler baba. Bana niye yardım etmiyorsun baba? Aile evde bekliyor oğlum, ben gidiyorum. Allah kahretsin oğlum. Şeftali meyvesi yok. Aile beni öldürecek. Kardeşim bu hoş değil ama böyle ya. Neyse bakalım, neyse. Evet. Vallahi parayı ben ödedik sanıyorum ama parayı ödememişiz. Nasıl oldu bu ya? Evet, şu anda yarım ton yakıtımız var kardeşim. 500 litre kadar yakıtımız var. O da işte yani 3.40'dan falan sattığımızı düşünürsek 3.50'den yine bir 1500-1600 dolar kar. En azından ciro yapacağımız anlamına gelir. Güzel, bunu bir satalım. Buraya bir herhangi müdahalemiz olmayacak. Elemanların 141 doları var. Bunu ödesek mi? Ya da bu boş ver kardeşim, bunları ödemeyelim. Bunlar bedavaya da çalışır. Şimdi kardeşim çok paramız yok ama bir tane bar taburesi, bir bar taburesi üstünde. Babamın öldüğü yaştayım kardeşim. Tamam mı? Buraya bir bar taburesi gördüğünüz gibi. Bu resmi buraya kim çizdiyse onun Allah belasını versin, bu kadar söylüyorum. Şuraya kardeşim şunları alıyorum ki bankları müşterilerimizin oturacağı bir yer olsun. Tamam mı? Şimdi bu dursun kardeşim. Klima ünitesi. Şuraya bir tane yakıt göstergesi. Tamamdır. Şurası arkadaşlar 10 numara oldu ya. Vallahi billahi gelişiyoruz ya. Şuraya bak ya. Şuraya bakın, yazdım ismimizi. Şeyim ismini kardeşim. Şuraya da bir tane nostalji şeyi. Tamam. Tamam, bence 400. Ne diyorsun teyze? Ne diyorsun? Hayırdır, ne diyorsun ya? Allah bak, hareket yaptı ya. Vallahi billahi hareket yapıyor ya. Ajda Pekkan geçiyor bak.
Saygılar, saygılar Ajda Pekkan, Ajda Hanım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar hemen şeyimize. Nasıl oldu? 10 numara. 10 numara. Bakın şurası geldi, şurası geldi. Arkadaşlar hiçbir şey yaramadı ya. Yalan olmasın da parayı çöpe attık ya. Adam buraya bize şey bırakıyor ya. Adam bize tehdit ediyor ya. Bize ne diyor ya bu next time? Sıra sende pompacı yazıyor burada ya. Ulan beni tehdit ediyor adam, öldüreceğim diyor ya. Arkadaşlar şuraya hemen bir müşterilerimiz korkmasın diye boya atıyorum. Evet attım. Arkadaşlar bir tane de şöyle ne zamandır alacağım almıyorum. Bir tane de roket almak istiyorum ya. Hem Elon Musk geliyor ya. Sevinir belki bak. Of çok güzel. Nereye koy? Doğru yürü aslanım, doğru yürü ya. Nereye koyalım bunu? Şöyle ortaya koysam çok mu şey durur ya? Şöyle koyalım kardeşim, şöyle şöyle. Evet çok salakça oldu sanki ama. Niye var ki burada yani? Neyse olsun. Hani olmasının bir amacı yok ama olsun yani. Güzel oldu. Nasıl? Aha Elon Musk geldi bak. <laughs> Bakın arkadaşlar. Elon Baba, Elon Baba nasıl olmuş bak. Nasıl olmuş? Çok kötü yavrum, çok kötü. İğrenç olmuş. Benim roketimi görsen bile benimkini. Bunu arkadaşlar bu bir tane de mavi alsak aslında ikisi bir olacak da. Ulan bu ne lan İlhan Musk? <laughs> Ulan akşama ne var lan? Kutlama mı var akşam baba? Kutlama var yavrum. Roket kıçımızda patladı. Onu kutlayacağız. Görüşürüz bakalım. Görüşürüz. Allah razı olsun. Görüşürüz. Nasıl yürüdü lan öyle o topal havası oynar gibi? <laughs> Nasıl yürüyüş lan bu böyle? Aa Witcher mı lan bu yine? Baba baba şaşırma hakkı yaptım yavrum, gidiyorum ben. Nasıl şaşırdım ama. Arkadaşlar bu ışıklandırmadan kaynaklı mı ya? Bazen bunlar kararıyor, bazen şuraya bak ya. Şuna bak abicim ya. Witcher'a dönüşüyor adam ya. Zaten Geralt da bu. Arkadaşlar bu arada bakın şu buji muji soğutucu falan da satmaya başlıyoruz yavaştan. Şimdi şu araç tamirhanemiz de iyi para yapıyor ama şeyler şu an çok pahalı. Toptan ürünler. Mesela akünün fiyatına bakın 60 dolar, yani normalde olması gereken fiyata bakın. 50 dolar mesela, 50-52 dolar civarlarında geziyor. E ben bunu alacağım 60'a 90'a satacağım. Adama para vereceğim. Ben cebimden para vereceğim adama akü takmak için. E ben tüküreyim böyle düzene ama. Şöyle ucuzları var mı ucuzları? Ha 80 dolara verdim, 110 dolara aldım. Yo bu indirimde bu. Bundan alalım. Bundan 8 tane alalım. Oo bak şeyler de indirimde arkadaşlar. Bir de dikiz aynası alalım 5 tane. Şak para yetmedi 4 tane. Yok ya şunu 8 yapalım. Olay tamam. Orayı da şey yapalım tamam. Samuel! Samuel gel aslanım buraya gel. Bak bu adam böyle şey çok fazla yani şey arkadaşlar. Hiroki Samuel. Ha hala içiyor ya. Hala içiyor ya.
Beni dövdüler abi.
Çalışma vakti aslanım, kalk yürü çalışmaya hadi. Hadi kalk. Kalk yürü, kalkışa bak kalkışa. Git şey araç tamiri yap. Koş koş lan koş. Lan oğlum şeyi niye çekiştiriyorsun lan pompa şeyini? Bu kıracağım mı lan? Ya arkadaşlar sürekli bir zarar verme peşinde bunlar bize ya. Vallahi billahi Faruk Petroloğullarına ya. Allah belasını versin, geliyorlar. Yine geliyor deliler, yine geliyor bak. Geliyor geliyor geliyor. Getirme ablacım şunları, çıkartma ablacım şunları, çıkartma. Gitsinler gitsinler. Çıkartma şunları hadi. Çıkma. Hay Allah. Farukçum geldik yavrum geldik. Allah belanızı versin hepinizin be. <laughs> Şu inişe bak Allah'ın belaları ya. Bak şimdi bak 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 sanki bak Bizans surlarını atlıyor şerefsizler bak. Kapat müziği kapat. Kapat müziği kapat kapat. Bak müşteriler rahatsız oluyor, kapat müziği kapat. Arkadaşlar sürekli bunlar müzikle giriyorlar ya böyle vallahi billahi. Farukçum yavrum senin sesin güzeldir ya. Güzel güzel güzel. Bu ne yapayım güzel. Hadi bize iki çay söyle yavrum, ben tuvalete gidiyorum hadi. Bakın şeyleri rahatsız etmeyin lütfen müşterilerimizi. Neyse arkadaşlar çok mal olmadığı için bir şey alamayacaklar pek. Olsun bakalım neyse lavabodan bari para kazanırız biraz, birkaç dolar fena olmaz. Tamirhane nasıl gidiyor tamirhane? Oo tamirhane iyi gitmiyor ya. Dur. Tamirhane iyi gitmesi için ulan şeyleri unuttuk ya. Tüküreceğim ya, şeyi unuttuk kardeşim ya. Malla Öttürme lan, geliyorum lan, geliyorum. Tamam, Allah bağırttırıyor beni ya. Arkadaşlar vallahi çok sinirleniyorum ben bunlara. Geç. Beni mi ezeceksin aslanım? Ne böyle kıçım kıçım ilerliyor bu böyle? Ne bu? Devam et, devam et, devam et. Aldım malları, 2 koli mal aldım. Niye iniyorsun aslanım? Ne yapıyor bu ya? Hoca? Hoca Salih Amel hocası lan bu. Ben gidiyorum yavrum, görüşürüz. Lan oydu lan kardeşim, vallahi gördüm lan. Lan bu işlere mi başlamış lan? <laughs> Nakliyeciliğe başlamış lan parayı şeyde bulamayınca. Geldim aslanım, geldim geldim geldim. Mallar geldi. 8 tekerlek bıraktım. 5 dikiz aynası bıraktım. 8 tane de şey bıraktım. Tamam hadi. Tam çok konuşma hadi. Oo şey bu ya. Allah, kum fırtınası geliyor. Kaçın. Kaçın lan, kaçın. Bak bak bak, şerefsizlere bak nasıl kaçıyorlar. Bak kum fırtınası geliyor ya. Bir kişi kaldı bak, o da deli geliyor bak, deli deli. <laughs> Ablacım şunları bir daha şuraya getirme. Gözünü seveyim bak, müşterilerim korkuyor bak bu deliler yüzünden. Bak git şuradan hadi. Çık git şuradan. Ablacım kaç kişi var lan daha? Neyse arkadaşlar, bu sefer kum fırtınası çok bizi etkilemiyor. Beni de götürün lan. Ben de bineyim, ben de. Beni de alın lan. Ben de bineyim. Ablacım ben de bineyim.
Sen gelme ulan ayı!
Ulan bana sen gelme ulan ayı dedi lan bana. <laughs> Allah'tan yollar şeyde, asfaltta kum şeyiyle uğraşmıyoruz ya. Ama kör oldum dur. Ne şimdi bu benimle şaka mı yapıyor bunlar kardeşim, bana mı öyle geliyor? Bu şaka mı bu? Benim şey gitti şu an. Benim adamın karının kafaya şey çarptı, devam ediyor. Arkadaşlar biz dünyanın en büyük kazığını yedik kardeşim. Ulan hani bu kum fırtınası olmayacaktı lan. Bakayım takıldı mı? Bakayım salağa. Geç hadi geç. Geç, it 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 it. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbil alemin. Allah'ım dayanamıyorum, bu petrol istasyonu yolları bana ağır geliyor. Allah'ım dayanamıyorum. Nasıl geniş almak lan o, benim eve giriyordun lan. Allah'a bak. Arkadaşlar bizim Ford'u satılıktan çıkartmak zorunda kaldım, haberiniz olsun. Ya abicim buradan gelme, gözünü seveyim. Nereye geliyorsun ya? Allah çok fena sürttük. Çok fena sürttük kardeşim arabayı. Olsun olsun, sağlık olsun. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar abicim niye? Arkadaşlar karı iniyor, beni dövecek. Arabayı sürttüm diye karı beni dövmeye indi. Batista babam biraz beklersen yakıt yok, tam olarak yakıt yok. Yakıt yoksa istiyorsan ben senin boynunu kırayım Faruk'cum ha, yakıt yoksa. Ama 18 litre yakıt var. Sen şimdi fazlasını istersin bak, veremeyiz ha. Yani o zaman boynunu kırayım ben yavrum ha. Arkadaşlar Batista babaya vermek zorundayız. Kaç inşallah. Ha tamam 16. Tamam son dibinde kalanı da buna kakaladık tamam. Abi bak ana hareket yapıyor bak. Görüşürüz baba, görüşürüz. Arkadaşlar yakıt şu anda çok ucuz. O yüzden birazcık toplu alım yapıyorum. 1.75 çok iyi para yani. 2 dolara da çıktı oluyor burada. Tam 1 ton yakıt aldım. 1 ton. Evet ama donumu satılığa çıkartmak suretiyle. Evet donum şu anda yok. Bütün parayı oraya verdik arkadaşlar. Don kalmadı evet. Ne oldu lan teyze? Niye bakıyorsun lan yine? Teyzeciğim sen niye sürekli böyle uzaklara bakıp böyle hayal kuruyorsun?
100 defa söyledim sana. Hüzünlü değilim. Mizacım böyle.
Lan bu nereye kaçıyor lan? Lan nereye kaçıyor lan? Lan ikisi de kaçıyor ama o da kaçıyor. Bak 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 bak. Bak şimdi bak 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 bak. Bak kardeşim bak. Zaten ikisi de burada oturuyor. Biri burada biri burada içiyor. Bak şimdi geldiği gibi içmeye başlayacak. Bak iç aslanım iç, utanma utanma iç ya iç. Sanki yapmadığınız şey. Şerefsizler iç iç.
Ne utanacağım lan? İç. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Ortada mangal, pizza. Arkadaşlar bakın ben size isterseniz biraz müzik yapayım ya. Bakın siz burada boş boş kuru kuru şey yapmayın. Dur dur. Buyurun buyurun, geliyor bakın şimdi geliyor. Müzik geliyor. Arkadaşlar şu anda müzik yapıyorum. Maymun misali. Gördüğünüz gibi maymun misali. Agalar içiyor, şey yapıyor. Ben ortada...
Eşarbını yan bağlama, kurban olayım. Allah'ın adını ver.
Lan siz bir dakika lan. Lan siz istek parça mı veriyorsunuz lan patrona? Lan oğlum. Kalk kalk kalk. Hareket yapma. Hareket yapma. Kalk kalk kalk. Anasını sattığımın eşşoğlu eşeklere. Bir dakika trafik yapmayın efendim. Bir dakika trafik yapmayın. Hemen hemen çözüyoruz. Hemen şunu açalım. Lan kardeşim bu Hiroki'den bayağı bir şikayet var lan. Bu gaz dolduramıyor diyorlar lan. Allah Allah. Az önceki bir müşteri arkadaşlar küfür ede ede gitti istasyon oğullarına. Bu şerefsiz yüzünden. Hiroki. Ulan Hiroki sen amcaoğlunu mu yolladın aslanım? Sen bu Hiroki değilsin. Ulan senin hani bir tane gözün görmüyordu lan. İki gözün de görüyor şimdi. Ne ayaksın lan? Arkadaşlar Hiroki başka biri. Bakın Hiroki orada bir gözü görüyor, şey yapıyor ama bakın burada bu şerefsiz başka biri. Gördünüz mü? Bizde kafa buluyor şeref yoksunu. Bak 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 memnuniyetsiz bak gördün mü arkadaşlar? Hiroki'yi al şuradan. Defol git. Defol git şerefsiz. Defol git. Arkadaşlar kovuyor. Git git. Beni kovmak istiyorsan önce paramı öde diyor lan. Lan Hiroki, Satoshi Nakamoto, vallahi yok benim canım sıkma ha. Arkadaşlar bu adamı kovuyorum. Al lan paranı. 67 dolar. Defol git. Hadi dur araya çık dedim. Dur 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 kaçma gel. Lan, oğlum dur lan. Ha, çalışanı kov. Yallah.
Zaten ben kendim istifa ediyorum.
Allah. Adam kayboldu. Arkadaşlar adam nasıl kovulmaya dayanamadıysa kayboldu. Tamam kardeşim bize 4 kişi şey yapar yeter. Kim ulan o? Elime şişeyi aldım, birinin sesini duyuyorum. Aha! Aha! Benim şişe gitti. Benim şişe çocuğun kafasından falso aldı arkadaşlar. Sekti gitti benim şişe. Onu bulmam lazım. Tam şu kovuğun altında bir tane yılan gördüm kardeşim. Şu anda yılanı dehşete düşürüyorum çıkması için fakat çıkmıyor. Bakın şimdi, bakın uzaklaşıyorum. Yakınlaşıyorum. Gördünüz mü bak nasıl tıslıyor. Tıslama aslanım, tıslama. Morglar bize tıslayanlarla dolu, akıllı ol ha. Şuraya da arkadaşlar bir restorasyon çalışması için düşündüm de. Burada da pek bir şey yokmuş ya. Ya bu ne burada ya? Bu alışveriş sepeti niye burada ya? Ya bu niye burada? Bu niye burada teyzeciğim? Bu sen niye burada bu ya? Allah belanı versin. Arkadaşlar karının kafadan sekti lan. Şunu şöyle atayım da. Lan göremiyorum lan seni, gözükmüyor lan. Ne kadar istiyorsun? Kim bu ya böyle? Şu bu kim lan böyle? Ulan bu Şakir lan, minibüse bak lan. Şakir lan bu. Ulan şoförün bahtı kara, pompacının gönlü yara.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sollama beni, sollarım seni aslanım.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Sen kalbimde batan güneş, ben pompacıda çilekeş. Tamam çekil lan, tamam hadi tamam yeter. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bakın ne yaptım ben biliyor musunuz? Çok güzel yoğun bir mesai yaptım kendim. Diğerlerini bir dinlendirdim kardeşim. Yani dinlendirdim demeyelim de para vermemek için çalıştırmadım diyelim. Yani onlara iyilik yapacak değilim tabii ki. Ve gördüğünüz gibi 1600 dolar paraya çıkarttım şu anda. Kendim yaparak bütün işleri. Aslında ben daha iyi çalışıyorum da neyse bakalım. Bu arada sıfır borçlu kardeşim. Borç da yok. Şimdi bu parayla güzel bir yatırım. Özellikle tamirhane bölümünü arkadaşlar. Gerçi o fiyat artmış ya. Neyse o zaman bu dursun şimdilik. Bir de şu oyunlar fazla gidiyor. Bakın yol üstü. Şu zürafa oyuncakları falan.
Yetiyor mu para? 2467 dolar. Çok iyi, tamam. 2540 dolar. Bu parayla full şeyi fullleriz ya. Tamam, gayet iyi arkadaşlar. Bu iyi para yaptırır yani. Depoyu bir fullleyeyim o zaman ben. Vallahi öyle bir sipariş verdim ki kardeşim, yemin ediyorum. Pardon teyzeciğim, seni beklettim. Bir daha olmasın yavrum, yoksa bilemiyorum. Şu 200 litrede yakıtımız var. Onu da artık böyle bir 20-30 litreye geldiğinde bakarız. Şimdilik fena değil. Şimdilik yine full çekiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Bu kim ya böyle dolaşıp duruyor gözlükle? Gece gece gözlük takıyorsun. Çıkar da şu gözlüğü, inmişsin cinmişsin bir görelim be.
Sadece ölüler görür.
Hayda. Şimdi yaklaşık 2600 dolarlık bir mal aldık kardeşim. 2600 dolarlık. Yani bunun bize dönüşü ne olur? Vallahi Allah bilir. Biz bu şerefsizler para kaçırıyor bizden ya. Tamam, bu malları boşalttık. Ulan bu arabayı da yukarı kaldırdık, tamir etmedik. Bu teyze burada bekliyor lan saatlerdir. Neyse, yapacağız yapacağız teyzeciğim, yapacağız. Bekle sen bekle. Arkadaşlar teyze 3 gündür orada lan. Şimdi hemen şunları bir koyalım baba. Alayını koy. Full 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 çekiyor. Full full. Allah. Bunları da koy. Fulle. Bunlar da araç. Bakın bunlar araç şeyleri arkadaşlar. Araç bakım ürünleri. Bunlar da para yapacak. Ohan da. Ohan da tam zamanında. <laughs> Ohan da tam. Koy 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 koy. Hayır hayır, var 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 var. Her şey var, her şey. Oyuncakları da koy. Çöpleri de temizle hemen. Arkadaşlar 10 numara bir zamanda oldu ya. Biraz tamam, biraz zehirli gaz oksidasyon şeyi olmuş olabilir ama o kadar olur. Gerçekten muazzam oldu. Bu olay muazzam oldu kardeşim. Bakın 12'den fazla kişi şu anda yazar kasaya sıraya geçti. Çünkü mallar, hatta öyle bir sıra ki arkadaşlar sıra bombelenmeye başladı. Ben hayatımda böyle geri zekalı bir sıra daha görmedim. Bakın <laughs> bakın sıra buradan geliyor kardeşim, bakın. Gördünüz mü, bakın böyle bombeleniyor. U çiziyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, eyvallah. Arkadaşlar bu ne salak bir sıra böyle ya. Neyse ya. Yılan yap bakayım, yılan yap. Çok güzel, çok güzel. Şimdilik az personel çalıştırıyorum. Çünkü para ihtiyacımız var burada. O yüzden personel alımını birazcık düşüğe çektim kardeşim. Yani gördüğünüz gibi kendim de yapabiliyorum bu şeylerin yapacağını yani. Aha da şu şapkaları koymayı unuttuk ya. Asıl şapkalarda para var vallahi. Aha gözlükleri de koymayı unuttuk. Çok güzel. Rıza baba yalnız cebe attın baba. Ben gördüm onu. Bak gömleğinin cebine attın yalnız o araç bakım aletini ha. Şunu da şöyle. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kim açtı lan? Ulan kimse yoktu lan o arabanın içinde. O ne lan öyle? Bu kim lan? Hızlı ve öfkeli Han mı lan bu? Ona teyzeciğim arkadaşlar karının ayakları arabanın alt takımdan geçmiş. Hala gaza basmaya çalışıyor ama bakın. Allah Allah. Bir şey var mı bir şey? Neyse arkadaşlar Allah kurtarsın. Ne diyelim ya, ne diyelim ya. Yok anasını satayım. 2.4 litre mi? Arkadaşlar bu ne ya? Litre fiyatını 2.4 yapmışlar ya. Lan biz batarız lan böyle. Yok bugün almam ben yakıt makıt vallahi. Hiç kusura bakmasınlar. Arkadaşlar bir kârı olmaz yani bize. Saçmalık. Namussuzlar. Şu an çok sinirlendim. Gerildim bak şu şişeyi şu an kafamda kıracağım ya. Kim diyor beni dolandırmaya çalışıyorsun diyor ya. Kim seni dolandıracak ya? Yakıt yok diyorum ya. Ne yapayım ya? Allah uçtu gözlük ya. İkiz mi lan bunlar? Ne lan bunlar böyle? Yok kardeşim hala 2.4 ya. Böyle olmaz ya. Dur ya. Şu şeyi kapatalım arkadaşlar. Böyle zarar ederiz yani. Bu şerefsizler bizi dolandırıyor. Şunu close yapsak. Ne oluyor lan? Kaçıyor lan herkes. Lan oğlum sadece gaz istasyonu lan. Allah Allah. Arkadaşlar millet komple kapattık sandı ya. Ya sadece istasyonu kapattım abicim ya. Salak mısınız siz ya? Ablacım sen gerizekalı mısın? Çok affedersin bak. Ha burada niye duruyorsunuz? Lan oğlum kapalı kapalı kapalı. Kapalı ablacım kapalı kapalı. Ablacım kapalı. Yavrum 17 litre koy yavrum. Ablacım kapalı. Kapalı. Saygılar yavrum, 17 litre koy versen hadi bak. Arkadaşlar koskoca yazıyor orada ya close diye. Bakın gördüğünüz gibi bomboş bu arada. Evet şimdi kardeşim istasyonumuza son rötuşlarımızı da atalım yani. Şu banklarımızı vesaire, şu tabelalarımızı vesaire arkadaşlar. Şuraya bir tane hava pompası koydum. Bir şey yaramıyor ama maksat şey olsun, gözükme olsun. Tamam şimdi dış mekanımızı bakın şuraya arkadaşlar bir tane filmden fırlama bir tane şey koyuyorum. Ya bu giriyor mu buraya ya? Girme lan. Ha, tamam bak bir düşündü de. Bir tane hurda otomobil koydum arkadaşlar. Bakın gördünüz mü, burayı dekora ediyorum şu anda istasyonumuzu. Buraya çakılmış arabalar. Yani bu şey demek yani hani Faruk Petrol oğullarına gelin ki çakılmayın, anladınız mı? Yani bak şuraya bir ağaç. Şuraya da bir tane ağaç attım arkadaşlar sola. Şu anda bir restorasyon çalışması yapıyorum. Gerçekten 10 numara oldu ya. Müşterilerimiz için bir piknik seti. Tamam. Gerekli restorasyonu yaptım. Şimdi bir bakalım. Evet. Lan hiçbir şey değiş. Az önceden şimdiye geldik lan. Lan bir sürü de param gitti. Kardeşim şurası özellikle bakın. Şuraya palmiye ağaçlarını diktirdim. Tamam mı? Daha güzel böyle bir ağaçlı bir ağaçlandıralım diye şurayı bir doğal bir ortam yapalım diye. Şuraya bir tane arkadaşlar Red Kit vagonu koydum. Bakın Red Kit vagonu. Red Kit şu anda içeride. İçeride şu anda. İçerideyim. İçerideyim yavrum, içerideyim. İçeride mi? Sen içeride misin? Ben de içerideyim. Bir de piknik seti koydum ama nereye gitti kardeşim benim piknik seti? Lan ben bir piknik seti yaptım buraya ama nereye gitti ya? Çaldılar mı lan 2 dakikada? Bu ne lan? Balya var lan burada. Dur şimdi bunlar bir dursun. 3 tane de buraya araba koydum kardeşim. Gördünüz mü? Bakın buraya ya bu şerefsiz hangi sigara koydu buraya yine ya? Ya bu ne içki sigara pis boğaz şerefsiz bunlar ya. Ya arkadaşlar insan her dakika her saniye bunları yapar mı ya? Evet arkadaşlar 3 tane de buraya. Ya piknik setini niye bulamıyorum? Lan 2 dakikada çalındı mı lan? Şöyle bir kuşbaşı kuş bakışı konuşamıyorum lan. Kuş bakışı bakayım bakalım ya piknik setine. Bu ne lan böyle? Lan buraya ne koymuşuz lan biz? Arkadaşlar buraya bir alet koymuşum ben ya. Bakın şimdi bakın. Bu ne lan? Oh, oh. Ne oluyor lan? Neyse bu kadar salak bir aleti biz niye koymuşuz buraya anlayamadım ya. Ulan piknik seti diye bu mu lan? Bu muymuş lan piknik seti? Arkadaşlar burası piknik seti işte. Gördüğünüz gibi yine pikniğe geliyoruz ama bakın yine pizza var burada. Yani şöyle iki tane müşterilerimiz burada oturmak isterlerse hani açık havada oturabilirler yani. Abi önce şu kum şeyini biraz almamız lazım buradan, hoş olmamış. Kum şeyini geçtim. Her şeyden önce şun bakın manyak karıyı buradan almamız lazım. Arkadaşlar şunu Allah aşkına çık çık git şuna. Çık git. Lan bağırma lan, bağırma lan. Arkadaşlar dur. Şuradan şöyle. Tamam düz dur düz. Ha tamam devam et. Lan bir insan teşekkür eder lan salak. Ulan ne şerefsiz insan lan bu arkadaşlar. Tamam gerizekalı gidiyor. Allah'ın belası Benim kürek nerede? Benim kürek nerede kürek? Benim küreği getirin hemen. Vaziyet alın, ortalık karışacak. Ortalık karışacak. Küreği getir. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.